Herkese yeniden merhaba dostlar. Ben Mehmet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Chrome tarafından engellenen dosyalar nasıl açılır onu göstereceğim. Videoma geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle Chrome'a tıklıyorsunuz ve ben şurayı kapatayım, şunları kapatalım. Ben şöyle gördüğünüz gibi bir program indi, yani bir dosya indirdim. Siz de istediğiniz dosyaları ve indirdiğim RAR tehlikeli olabileceği için Chrome tarafından engellendi diyor. Peki biz bu klasörü nasıl açarız onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar köşede bilgisayarda, yani kanal profil resminin yanında köşede 3 nokta var arkadaşlar. 3 noktaya bastıktan sonra buradan bu taraftan indirilenler kısmına getiriyorsunuz ve basıyoruz indirilenlerde. Burada indirdiklerimizi gösteriyor arkadaşlar. Burada peki biz buna ne yapacağız? İndirdiğimiz bu dosya benim gördüğünüz gibi bu. Kaydımız devam ediyor bakalım. Evet, kaydımız devam ediyor. İndirdiğimiz dosya bu arkadaşlar. Bunu ben açmak istiyorum. Burada bir listeden kaldır var, bir de tehlikeli dosyayı tut diyor. Burada arkadaşlar tehlikeli dosyayı tuta basıyorsunuz. Ve burada tehlikeli dosya tutulsun mu diyor. Korumaya devam et diyorsunuz. Basıyorsunuz korumaya devam ete. Evet, gördüğünüz gibi yükleyin. Klasörde göster, hatta basalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi klasörümüzü açtı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi klasörümüz açıldı. Bu sorunu da çözdük arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.